Aleykümselam kanka, hoş geldin. Ses 1-2 deneme. Nereye düştük lan biz? Hiç bakmadım bile. Neresiymiş burası? Zarki'ymiş. En köşeye gelmişiz ya. Neyse, burada arabamız da var. İşimizi görür. AK'mizi de bulduk abi. Ya bir tane mod vardı, ona girecektim de giremedim bir türlü ya. Oyun bulmuyor. Ben de sinirlendim, dedim bari normal Erangel'dan devam. Abi Zarki tarafı bir yer. Helal lan sana, hemen bildin ha. Harbiden helal olsun kardeşim, biliyor bu işi ya. Hoş gelmişsin kardeşim, nasılsın, iyi misin inşallah. Neydi? Civan PUBG. İsmi de PUBG ha. Çıkalım buralardan, alana doğru gidelim. Ersin Cross'unu bekledim de gelmedi ya. Telefonu da açmıyor. Geleceğim dedi. Haber yok. Haber gelmiyor yardan. Dererereren. Hop dedik. Burası da ha köprünün bu taraf. Georgopol'un tarafı lan burada değil mi? Evet. Buralarda genelde bir insan kitlesi olur ama gerçi buralara atlayan nadir oluyor. Oluyor aslında da. Genelde Georgopol varillere atlıyorlar. Bir bakak mı lan şuraya? Ölürüz en fazla, ne olacak? Gitmedik demeyiz kardeş. Sağ ol abi. PUBG videoları yeni gelecek abi. Gelsin kardeşim, izleriz.
Buradaki niye kimse yok? Georgopol'u bırakmazlar normalde. Ben kimseyi göremiyorum. Gerçi millet yukarıya atlıyor ya. Orada loot'unu yapan iniyor zaten. O yüzden buraya kimse gelmiyor herhalde. Şu altı mı? Yok. Ne lan o? Nasıl çıkacağız buraya? Şuradan. Aha altı buldum. Vallahi öbür tarafa istedik, bu tarafa geldi altı. Hemen 3'e çektik kardeş. Hatta 10 video stok var. Paylaş kardeş. Niye bekletiyorsun o kadar? 10 tane video stok ne lan? Paylaş kardeşim, o kadar bekletme. En azından paylaş da bilinsin. Yavaş yavaş izlenir belki. Gerçi abonem falan var mı bilmiyorum da. Paylaş yani. 3-5 stok yeter. Ya şunu bırak Allah'ını seviyorsan, berbat bir şey ya.
Please, Snow, I'll keep my mouth shut. I promise.
Harbiden bomboş lan. Georgopol'a bak ne hale gelmiş. O kadar meşhur Georgopol ne hale gelmiş kardeş. Loot da yok anasını satayım. Şırıngayı al kardeşim. Vallahi loot da yok. Ya tamam yani yavaş yavaş artık bir şeyden başla, 10 tane videom var diyorsun. Bir tane at yani en azından. Eskiden Nova Prime yoktu. Bu arada kimse kimse yok. Evet, Nova, Georgopol. Buralar çok meşhur yerler. Ama millet şey mod ya. Yukarıya atlıyor. Orada loot'u yapan yapıyor ya da çatışmaya gidiyorlar. Öyle birbirlerine yol yapıyorlar. Bir altı daha buldum sanırım. O yüzden buraya kimse atlamıyor diye düşünüyorum ben.
Bu ne lan kardeş? Vay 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 vay. Para buradaymış ya. Aha araba geliyor. Yanlış mı gördüm lan? Ha vallahi gidiyor işte. Ha gidiyor. İki kişiler. Bir altı daha var lan, ne oluyor? Bu kadar 6x çok saçma değil mi burada? Ya bu Erangel'ın da loot'u iyi değil ya. Çok zor be kardeşim burada loot yapmak. Evet abi çoğunlukla orada fişek bulmaca oraya gidiyorlar. Aynen fişek muhabbeti falan. Eskiden öyle muhabbetler var. Şimdi mod çıkardıkça bunlar. Millette şey kalmadı ya. Önceden iyiydi, sağlamdı oyun. <clears throat> Bunda bile sprey atarım ben kardeş. Ya eskiden güzeldi ya. Şimdi baksana her taraf bomboş anasını satayım. Adamlar ne güzel loot. Aha. Hı hı. Vallahi adam var. Atladılar. Nereye gitti lan onlar? Güzel indirdim değil mi? Ha siktir ya, nereye gitti? Bombaya düşen yok. Nasıl vurdum ama? Bunlar ne yapıyor lan?
Çıkarsan o kafanı bir kere. Bunlar bomba bomba atmayı bilmiyor bu arada. İki tane salak. Sola mı geçti lan? Yo. Ne yapacaklar orada? Beni mi bekleyecekler? 2 mi 4 mü işte? 4 arkadaşları gelse sıkıntı. Yapma ya. Bunlar yerden kalkamıyor ki. E şimdi nasıl geçecek o oraya? Gerçi kendini kaldır varsa kendini kaldırır. Aa, İnşallah kendini kaldıramaz. Sis attı salağa bak. Salak lan bunlar ikisi de. Mal ettim adamları, gördün mü? Maymun ettim maymun. Karmar M24 yok mu ya? 8x var ama bir çöp yani şu an. <sighs> Bana bir tane M24 lazım. Oo, o neden kim sıkıyor? Oo, çatışıyorlar ha. Ha gördüm vallahi. Market lazım bir tane bana. Oğlum market de ta nerede ya? Diğer tarafta değil mi? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hayırlı geceler olsun herkese buradan.
Hoppa. Ne vurdum ama. Nasıl düşürdüm kanka ikisini? Fişek mi al? Fişeği nereden? Ha, fişek mi? Yok ya, fişeği ne alacağım? Ben bir tane M24 alayım, kafama rahat olayım kendime. Nerede lan bu market? Diğer evde miydi? Burada galiba. Bir tane M24 alıyorum, kafa rahat. Nerede oğlum bu market? Aha burada. Abi var ya, yakalarsam affetmem bu arada uzaktan. Harbi diyorum, uzaktan yakalarsam affetmem. Baba 8'i koy. Bunu at. Şunu at. Bir tane de M24 alayım. Kaç şey M24 diyorum. M4. Tamam. Şunu at. Bunlar çok. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şundan da bir tanesini bırak. Şunlardan da bırak. Bir tane kit bas. Ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Arkadaşlar eklemiyorum. Yani söylemeyin. Görüyorum ama bak okuyorum bak, görüyor musun? Farkında mısın? Ama eklemiyorum yani. Başka ne alabiliriz? Oo, markette de 8x varmış lan, yeni gördüm. Mermi alalım biraz. Biraz daha mermi alalım ya. Para bok. Yarısı gitti anasını satayım. Tamam, altımız var. Sonra 8x'imiz var. Arabamıza binelim kardeşim. Buradan gidelim derhal. Lan oğlum ne oluyor? Niye çıt çıt ses çıkması gerekmiyor mu? Bir tane adrenalin bas abi. Nasıl indirdim ama kardeş? Güzel indirdim ha. Hop. Silahımızı da çekelim. Hadi bakayım. Aa, şu şeyi sevmiyorum ama. Susturucu muhabbetini sevmiyorum. Alan çok mu lan? Oo, alan gitmiş biraz. Gerçi bu yoldan gidelim. Yo, alan o tarafta mı kaldı lan? Yo.
Bas kardeşim. Aa, bu giderken basmıyor. Bir tane daha bas. Ulan var ya, yakalarsam şöyle güzel bir yerde kendimi pusuya atarsam, adamlarla uzaktan çatışırsam harbi indiririm ha önüme geleni. Nasıl indirdim iki tane salağı, beni basmaya geldiler sözde. Kendileri yalan oldular. Salak gibi bir oraya koşuyor bir oraya koşuyorlar. Ben de ama bak dikkat ettin mi? Spreyi nasıl atıyorum ama? Çat çat yapıştırıyorum, fark ettiniz mi? Bence iyi atıyorum spreyi. Eskisi gibi atıyorum yani. Eskiden daha iyi atıyordum da tabii paslanmışız biraz. Pasımızı atacağız ya. Şu Ersin Salağı nerede anlamadım ki Ersin Salağı. Ne mesaja cevap veriyor ne arıyoruz telefona cevap veriyor. Şimdi benim güzel bir yere pusu atmam lazım. Alan da bayağı daralıyor. Adamda 20 tane var. Nereye pusu atabiliriz? İnşallah yolda bizi indirmezler de. Vallahi buralar donuyor. Poçinki dolu herhalde. Şu ileride araba var, adamlar var. Headshot yiyeceğim. Şimdi onları ben buradan nasıl yiyorum iyi izle. Oynat bakalım şimdi. Nereye gittiler? Nereye gittiler oğlum? Şimdi orada ağaç da tam önümde abi ya. Nasıl vurayım ben? Aa, burası iyiymiş. Hı hı. Az siktir lan. Şu bir kafadan yedi direkt. Öldü mü lan o? Nerede oğlum? Az siktir ya. Çalıya sokayım ya. Arkam sağlam mı lan? Aha, yukarıdan da deveciler geliyor. Arabacılar falan hep yukarıdalar bak. Burada iki tane kro var. Onlar oradan daha çıkmaz herhalde ya. Ya da buradan bir yerden mi kaçacaklar?
Az siktir, alan dışı kaldık. E bunlar mecbur iki kişi değil miydi oğlum bunlar? Bir tane koşuyordu, bir tane şeyin üstündeydi, ben vurdum ondan. Bunlar gitmeyecek. Alan da daralacak. Aha. Deve kalktı vallahi. Hadi oğlum bin headshot atayım sana. Allah Allah. Nereye gitti oğlum bunlar? Şu an bot dolu bir hoşuma gitmiyor artık yazmış. İkisi de öldü. Ha, ikisi de öldü mü lan? O zaman boşa bekliyoruz. Nasıl öldüler? Demek ki birisi bike... Yo. Nasıl öldü oğlum ikisi de? Tek mermiyle iki kişiyi mi vurdum lan yoksa ben? Ha? Öyle mi oldu lan? Bir mermiyle iki tane adama. Yo, nasıl oldu anlamadım ben ya hiçbir şey. Yiğit hatırlıyorum, Yiğit hoş geldin. Sen önceden geliyordun herhalde ya. Oğlum bunların nasıl ikisi öldü ben anlamadım ki ya hiçbir şey. Diğer millet nerede ben anlamadım. 9 tane adam kalmış gerçi. Benim güzel bir mekan bulmam lazım kendime de çok dışarıda ya oyun. Canlı yayını TikTok'ta açıyordun, ne oldu ki açmıyorsun artık? Valla TikTok açmıyorum arkadaşlar ya. YouTube'da şimdi para kazanma açıldı ya. TikTok'tan hani nereye kadar ne yapacağım? TikTok'ta bir de izlenmiyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum, ben izlenmiyorum. İzlensek keşke de. Bence artık arabayla gitmeyelim ha. Ya da burada bir bekleyelim. Alan nereye verecek bakalım. Oğlum iki kişi öldü işte. Bir tane mermi attım, iki kişi öldü. M24 mermisi. Nasıl oldu ben anlamadım hiçbir şey. Hı, alanı gitti nereye verdi bak. O devenin orada iki tane adam öldü. Ben birini vurdum, ikisi öldü anasını satayım.
Şuradan araba mı gidiyor? Evet. O araba nereye gitti? Abi hadi o arabayı gördük orada da. Diğer adamlar nerede? Oha lan, o mavi de var orada. Bir tane daha mavi var. Onun içine girdiler. Ne var onun içine girince ne oluyor? Hemen info verin. Ne oluyor oraya girince? Allah Allah. Orası alanın içi demek değil mi? Sanırım öyle. Aha vallahi 3 kişi kaldı. Bunlar da kesin o arabacı gezenler var ya. Vallahi öyle herhalde. Nereye gittiler lan? Geziyorlar orada. Abi uzaktan ne güzel çatışırdık ya. Tüh. 3 kişilerse büyük sıkıntı ya. Alan gelecek. Benim buradan tüymem lazım. Yok arkadaşlar, tutmuyor. Ben her yerde yayın yaptım. Hiçbir yerde hiçbir şey tutmuyor maalesef. Hepsini denedik, merak etmeyin. Ha siktir ya. Görmüş lan beni orospu çocuğu. Senin ben ananı Harbiden böyle bir saçmalık yok ya. Oğlum 304 kişi neyi izliyordu? VR gözlükle yayın yapıyorduk da onu izliyorlardı. 304 kişi neyi izliyordu yoksa? VR'da yayın yapıyorduk, onu izliyorlardı. O da dikkat çekiyor diye yani. Yoksa izlemezler öyle. <clears throat> Ha, açayım istiyorsan TikTok'ta yayına. Açalım bir saat orada oynayalım istiyorsan. Bir bakalım kimse gelip gidecek mi? Ha burada gelen adam sayısından daha çok adam gelip gider ama bilemiyorum. Dur bakayım nerede onun uygulaması. Açayım oradan. Ya VR gözlük bilmiyorum, yapasım gelmiyor ya.
Kaynak ekle, pencere yakalama. Şuradan hemen pencereyi seçelim. Bakayım oldu mu? Oldu. Bu ne ya? Bu ne, o ne? Ha, bu ekran yakalama, şu pencere yakalama. Hah, gel TikTok'ta yayın açıyorum hadi. TikTok'a gelin hadi. TikTok'ta açalım bir bakalım. Şöyle bir saat TikTok'ta yayın yapayım. Bakalım ne kadar izlenecek. Tamam. Burada kapatıyorum. TikTok'ta açıyorum. Aşağı açıklamada link vardır. Azermen 75 yazın zaten bulursunuz. Veya AZERMEN, bilmiyorum, oradaki ismimi de unuttum. Hadi bakayım TikTok'a gelin.